Bugün modern dünyanın en güçlü kimyasalı ve aynı zamanda en büyük tuzağı olan dopamine farklı bir gözle bakacağız. Çoğumuz dopamini sadece iyi hissetme hormonu olarak biliriz. Ancak Machiavelli ve Jung'un felsefeleri dopaminin sadece bir ödül sistemi değil, aynı zamanda kontrol edilmesi gereken bir güç olduğunu gösterir. Peki dopamini kontrol etmenin ilk ve en önemli sırrı nedir? Carl Jung'a göre dopamin arayışımız genellikle gölgenin bir yansımasıdır. Gölge, kişiliğimizin bilinç dışına itilmiş, reddedilmiş ve kabul edilmeyen tüm yönlerinin toplamıdır. Bir şeyden hemen tatmin alma isteği, bir sosyal medya bildirimine bağımlılık veya anlık haz peşinde koşmak aslında içimizdeki bir boşluğu doldurma çabasıdır. Bu boşluk, bilinç dışımızdaki yetersizlik korkusundan, yalnızlık hissinden veya çözümlenmemiş duygulardan kaynaklanır. Dopamin bu boşluğu geçici olarak doldurur ve bize kısa süreli bir rahatlama verir. Ancak Jung'un felsefesiyle bakıldığında bu arayış, kendi gölgemizi görmezden gelmenin bir sonucudur. Zayıf insan dopamin döngüsüne teslim olur. Çünkü bu döngü onun kendi içsel zayıflığıyla yüzleşmesini engeller. Machiavelli'nin bakış açısıyla bu durum bir içsel irade savaşıdır. Bir liderin en büyük erdemi tutkularına ve arzularına yenik düşmemektir. Machiavelli için kısa vadeli hazların peşinden koşmak irade zayıflığının bir işaretidir. Dopamin bu bağlamda iradenin kontrolünü ele geçirmeye çalışan bir düşmandır. Onu kontrol etmeyi öğrenmeyen bir kişi Machiavelli için kendi benliğinin kontrolünü de kaybeder. Machiavelli'nin dediği gibi insanlar bir prensin eylemlerinden çok onun iradesinden etkilenir. Bu, dışsal bir eylemde bulunmadan önce içsel bir kontrol mekanizması inşa etmenin önemini vurgular. Dopamini kontrol etmenin ilk kuralı, onun ardındaki içsel zayıflıkla yüzleşmektir. Bu, sadece bir alışkanlığı bırakmak değil, aynı zamanda o alışkanlığın neden var olduğunu anlamaktır. Peki, seni en çok hangi dopamin döngüleri kontrol ediyor? Bu döngülerin ardında yatan içsel boşluk ne olabilir? Düşüncelerini merakla bekliyorum. İlk bölümde dopamini kontrol etmenin ilk kuralının onun ardındaki içsel zayıflıkla yüzleşmek olduğunu konuştuk. Şimdi Carl Jung'un felsefesinin en temel kavramlarından biriyle arketipsel irade gücüyle konumuza devam edeceğiz.
Dopamin döngüsüne teslim olmak sadece bir irade zayıflığı değil, aynı zamanda bilinç dışımızdaki pasif bir alıcı arketipine boyun eğmektir. Peki bu pasif alıcılıktan nasıl kurtuluruz? Jung'a göre insan zihni ortak bir miras olan arketiplerle doludur. Pasif alıcılık, dopaminin modern çağdaki en güçlü arketipsel ifadelerinden biridir. Bir sosyal medya bildirimine bağımlı olduğunuzda bir nevi ödül dilencisi gibi davranırsınız. Jung'un felsefesiyle bakıldığında bu durum, kendi iradenizden vazgeçtiğiniz ve dışsal bir uyarıcının size ne zaman iyi hissedeceğinizi dikte etmesine izin verdiğiniz anlamına gelir. Bu bir nevi ruhsal bir köleliktir. Güçlü insan bu pasif alıcılık arketipine meydan okur ve kendi iradesini kullanarak kendi mutluluğunu kendisi yaratır. Machiavelli'nin bakış açısıyla bu durum bir iktidar mücadelesidir. Machiavelli, bir prens halkının ne düşündüğünü kontrol edemezse iktidarını kaybeder der. Bu prensip içsel dünyamıza da uygulanabilir. Eğer beyninizin dopamin ödül sistemini kontrol edemezseniz, kendi zihninizin efendisi olmaktan çıkıp dopaminin kölesi olursunuz. Machiavelli için irade bir liderin en önemli silahıdır. Dopamini kontrol etmek, kendi zihninizin tahtını ele geçirmek ve bu sayede kendi hayatınızın efendisi olmaktır. Bu sadece bir alışkanlığı bırakmak değil, aynı zamanda kendi iradenize sahip çıkmak ve kendi hayatınızın kontrolünü ele almaktır. Dopamini kontrol etmenin ikinci kuralı, pasif alıcılık arketipine meydan okumaktır. Bu, anlık haz peşinde koşmak yerine kendi iradenizle kendi ödülümüzü kendiniz yaratmaktır. Peki sen kendi dopamin döngülerinde ne kadar pasif bir alıcı olduğunu düşünüyorsun? Bu pasiflikten kurtulmak için ilk hangi adımı atabilirsin? Düşüncelerini merakla bekliyorum.
İlk iki bölümde dopaminin ardındaki içsel zayıflığı ve pasif alıcılık arketipini ele aldık. Şimdi bu döngüden kurtulmanın en etkili yollarından birine, dopamin detoksunun ardındaki Jungçu anlama odaklanacağız. Modern çağda popüler bir pratik olan dopamin detoksu, Jung ve Machiavelli'nin felsefesiyle bakıldığında sadece bir alışkanlığı bırakmak değil, aynı zamanda ruhsal bir dönüşüm yolculuğudur. Peki, bu detoks bize ne kazandırır? Dopamin detoksu, beynin sürekli olarak anlık haz veren uyaranlara olan bağımlılığını azaltmayı amaçlar. Sosyal medyadan, hızlı yiyeceklerden veya video oyunlarından bir süreliğine uzaklaşarak beynimizi sıkılmaya maruz bırakırız.
Jung'a göre bu sıkılma hali sanıldığının aksine bir zayıflık değil, içsel bir uyanışın başlangıcıdır. Bu boş zaman diliminde bilinç dışımız bize kendisini göstermeye başlar. Gün içinde bastırdığımız yaratıcılık, merak ve derin düşünce gibi potansiyellerimiz bu sıkılma anlarında yüzeye çıkar. Dopamin detoksu bu bağlamda bireyleşme sürecinin bir parçasıdır. Kişi dışsal uyaranlardan bağımsız olarak kendi içsel kaynaklarından bir anlam yaratmayı öğrenir. Bu bizi daha bütün, daha özgün ve daha güçlü bir birey yapar. Machiavelli'nin felsefesiyle bakıldığında bu durum bir stratejik geri çekilmedir. Bir lider gücünü korumak için sürekli olarak hareket halinde olmak zorunda değildir. Bazen geri çekilmek ve durumu gözlemlemek daha etkili bir stratejidir. Machiavelli için kısa vadeli hazların peşinden koşmak enerjinin boşa harcanmasıdır. Dopamin detoksu bu bağlamda enerjiyi yeniden toplama ve onu daha büyük bir amaç için kullanma pratiğidir. Bu sadece bir alışkanlığı bırakmak değil, aynı zamanda irade gücünü geliştirmek ve bu iradeyi daha uzun vadeli hedeflere yönlendirmektir. Bu, bireyin kendi hayatının kontrolünü ele geçirmesidir. Dopamini kontrol etmenin üçüncü kuralı, sıkılmayı kucaklamak ve bu sıkılma anlarında kendi içsel anlamınızı yaratmaktır. Bu, anlık hazlardan vazgeçip kendi içsel potansiyelinizi keşfetmeye ve geliştirmeye odaklanmaktır. Peki, sen en son ne zaman sıkıldın? O sıkılma anında ne gibi yeni düşünceler veya fikirler ortaya çıktı? Düşüncelerini duymak için sabırsızlanıyorum.
İlk üç bölümde dopamin döngüsünün ardındaki psikolojik ve stratejik nedenleri ele aldık ve bu döngüden kurtulmanın yollarını konuştuk. Şimdi Carl Jung ve Machiavelli'nin felsefesiyle duygusal yansıma ve bireyleşme arasındaki ilişkiye odaklanacağız. Dopamin sadece bir kimyasal değil, aynı zamanda duygularımızı ve içsel durumumuzu da yansıtan bir aynadır. Peki, bu ayna bize ne gösterir ve bu durum dopamini kontrol etmemiz için neden bu kadar önemlidir? Carl Jung'a göre bir şeye bağımlı olduğumuzda veya sürekli anlık haz aradığımızda bu durumun ardında genellikle duygusal bir yansıma yatar. Örneğin bir kişi sürekli olarak sosyal medyada onay arıyorsa bu durum bilinç dışındaki yetersizlik veya değersizlik hissinin bir yansıması olabilir. Dopamin bu acı verici duyguyla yüzleşmek yerine geçici bir rahatlama sağlar. Bu bir nevi duygusal uyuşturucudur. Zayıf insan bu duygusal yansımanın farkında değildir ve kendini bir döngünün içinde bulur. Jung'un bireyleşme süreci işte bu yansımayı kırmakla başlar. Gerçek güç, kendi duygusal yaralarımızla yüzleşmekten ve bu yaraları dopamin gibi dışsal uyaranlarla değil, içsel bir iyileşme süreciyle tedavi etmekten geçer.
Machiavelli'nin bakış açısıyla bu durum bir stratejik manipülasyondur. Bir liderin tebaasının duygularını anlaması ve yönetmesi gerekir. Modern çağda teknoloji şirketleri ve medya bu prensibi dopamin ödül sistemiyle birleştirir. Sürekli olarak bize anlık haz veren içerikler sunarak duygularımızı ve dikkatimizi manipüle ederler. Eğer bu manipülasyonun farkında olmazsak kendi irademizin kontrolünü kaybederiz. Dopamin bu bağlamda duygusal zayıflığımızı kullanarak bizi kontrol eden bir araçtır. Machiavelli'nin dediği gibi, halkın duygularını anlayan onları yönetebilir. Bu, kendimizi bu manipülasyondan korumak için kendi duygusal durumumuzun farkında olmamız gerektiğini vurgular. Dopamini kontrol etmenin dördüncü kuralı, duygusal yansımanızın farkına varmaktır. Bu, hangi duygunun sizi dopamin aramaya ittiğini anlamak ve bu duyguyla yüzleşmek için cesaret toplamaktır. Peki, seni en çok hangi duygusal durumlar dopamin döngüsüne itiyor? Bu duygularla yüzleşmek sana nasıl bir güç kazandırabilir? Düşüncelerini merakla bekliyorum.
L K dört bölümde dopaminin ardındaki psikolojik ve stratejik nedenleri ele aldık. Şimdi Carl Jung ve Machiavelli'nin felsefesiyle irade gücünü sembolik bir savaş olarak ele alacağız. Dopamin sadece bir kimyasal değil, aynı zamanda irademizi test eden bir güçtür. Peki bu savaşı kazanmak ve kendi irademizin efendisi olmak için ne yapmalıyız? Carl Jung'a göre insan zihni sembollerle düşünür. Dopamin döngüsünü bir nevi içsel canavar veya dürtü arketipi olarak sembolize edebiliriz. Bu canavar, bize anlık haz veren uyaranların peşinden koşmamızı söyler ve bilinçli irademizin kontrolünü ele geçirmeye çalışır. Zayıf insan bu canavara karşı koymak yerine ona teslim olur. Ancak Jung'un felsefesiyle bakıldığında bu canavarla savaşmak değil, onu anlamak ve onunla bütünleşmektir. Onu bir düşman olarak değil, bir nevi enerjiyi dönüştürme potansiyeli olan bir güç olarak görmektir. Bu, canavar bana anlık haz istiyor ama ben bu enerjiyi daha büyük bir amaca yönlendireceğim demektir. Bu, iradenin sembolik bir zaferidir. Machiavelli'nin bakış açısıyla bu durum bir stratejik savaş gibidir. Bir lider, düşmanının zayıf yönlerini bilmeli ve bu zayıflıkları kendi lehine kullanmalıdır.
Dopamin döngüsü irademizin zayıf noktasıdır. Onu kontrol etmeyi öğrenmek, Machiavelli için düşmanını tanımak ve onu yönetmektir. Machiavelli'nin dediği gibi halkın duygularını yöneten iktidarı elinde tutar. Bu, kendimizi ve beynimizin dopamin ödül sistemini yönetmekle ilgilidir. Bu, sadece bir alışkanlığı bırakmak değil, aynı zamanda irade gücünü geliştirmek ve bu iradeyi daha uzun vadeli hedeflere yönlendirmektir. Bu, bireyin kendi hayatının kontrolünü ele geçirmesidir. Dopamini kontrol etmenin beşinci kuralı, irade gücünü sembolik bir savaş aracı olarak görmektir. Bu, anlık haz arayışını bir meydan okuma olarak kabul etmek ve bu meydan okumayı kendi gelişiminiz için kullanmaktır. Peki, sen kendi irade gücünü nasıl sembolize edersin? Bu sembolik savaşı kazanmak için ilk hangi adımı atmayı düşünüyorsun? Düşüncelerini duymak için sabırsızlanıyorum.
İlk beş bölümde dopamin döngüsünün ardındaki kişisel ve psikolojik nedenleri ve bu döngüyü kırmanın yollarını ele aldık. Şimdi Carl Jung ile Machiavelli'nin felsefesiyle dopaminin en geniş boyutuna, yani toplumsal algı yönetimiyle olan ilişkisine odaklanacağız. Dopamin sadece kişisel bir kimyasal değil, aynı zamanda kitleleri etkilemek ve kontrol etmek için kullanılan bir araçtır. Peki bu durum bizi nasıl etkiler? Machiavelli'ye göre bir liderin gücü sadece kendi iradesinden değil, aynı zamanda halkın algısını yönetme yeteneğinden de gelir. Modern çağda teknoloji şirketleri, medya ve reklamcılık bu prensibi dopamin ödül sistemiyle birleştirir. Sürekli olarak bize anlık haz veren içerikler, bildirimler ve vaatler sunarak duygularımızı ve dikkatimizi manipüle ederler. Bu, bir nevi kitleleri dopamin bağımlısı yapma stratejisidir. Bir şeyden hemen tatmin alma isteğimiz, bir sosyal medya bildirimine bağımlılığımız veya anlık bir heyecan arayışımız aslında bilinç dışımızdaki bir boşluğu doldurma çabasıdır. Bu durum, bireyin kendi iradesini kaybetmesine ve bir kitlenin pasif bir parçasına dönüşmesine neden olur. Carl Jung'un felsefesiyle bakıldığında bu durum kolektif bilinç dışının gölgesidir. Kitleler, kendi bireysel gölgeleriyle yüzleşmek yerine kolektif bir dopamin arayışına dahil olurlar. Bu, bireysel sorumluluktan kaçış ve bir grubun anonimliğinde kaybolmaktır. Güçlü insan bu manipülasyonun farkındadır ve bilinçli bir şekilde bu döngüye meydan okur. Dopaminin sadece bir ödül sistemi değil, aynı zamanda bir kontrol aracı olduğunu anlar. Bu farkındalık onu özgürleştirir. Machiavelli'nin dediği gibi, halkın duygularını yöneten iktidarı elinde tutar. Bu, kendimizi bu manipülasyondan korumak için